Arkadaşlar, bir önceki videomda Asus anakartlarda voltaj düşürmeyi göstermiştim. Bazı arkadaşlar da bizim ayarlar olmadı demiş. Ben sadece yöntemini gösterdim. Bu işlemciden ve karttan karta farklılık gösterir. Kullandığı RAM'e göre. Ona göre siz deneyip bulacaksınız. Yani düşürme olayının böyle olduğunu göstermek için ben çekmiştim videoyu. Bilal diye bir izleyicimiz de Asus anakartlarda yanılmıyorsam elektrik gidip geldiğinde nasıl tekrardan bilgisayarın otomatik olarak BIOS'tan açılma ayarını sormuş. Onu da hemen kısaca bir göstereyim. Arkadaş belki bulmuştur, belki bulmamıştır ama bilmeyenler varsa onlara da yardımcı olmuş oluruz. Görüyorsunuz. Yeniden başlat diyoruz. Yeniden başlat diyoruz. Buradan BIOS'a gireceğiz. Girsin. Genelde Asus anakartlarda delete tuşuyla giriyoruz. Del tuşuyla. Ona basıyoruz açılırken. Evet, girdik. Şimdi menüye girmek için F7'ye basıyoruz. F7'ye bastıktan sonra Advanced bölümüne geliyoruz. Advanced bölümünde de AMP konfigürasyon bölümüne geliyoruz. AMP konfigürasyon. Enter diyoruz. Restore AC Power Lost kısmına geliyoruz. Bakın bende de Power Off konumunda. Yani elektrik gidip geldiğinde açılmayacak. Off durumunu gösteriyor. Buraya geliyoruz. Enter'e basıyoruz. Power On kısmı var. Orayı seçiyoruz. Enter diyoruz. Enter dedikten sonra F10'a direkt basıyoruz. Enter diyoruz. Açılıyor. Açılsın. Beraber elektrik gitmiş gibi yapalım. Düğmeden kapatalım. Bilgisayarın tekrar açılıp açılmayacağını beraber görmüş oluruz. Ben de kendim yeni deniyorum. Evet. Ben çekeyim. Sen düğmeden kapat kızım. Kapat. Ben aç deyince açarsın. Bekle biraz. Elektrik gitmiş gibi yapalım. Şimdi direkt on düğmesine bas. Aç.
Elektrik gelmiş gibi. Yani bilgisayarın direkt power supply'den kapattık ve açıldı. Yani direkt kendisi otomatik olarak açılıyor. Gördüğünüz gibi. Yani Asus anakartlarda bu şekilde benim göstermiş olduğum menüden girip yapmanız yeterli oluyor. Yani bu videoları çekmemdeki maksat da herhangi bir kar marjı veyahut da işte izlenmeymiş, abone olmuş falan gibi değil. Arkadaşlara yardımcı olmak. Zaten videolarım kısadır, 1-2 dakikadır. Yani yardımcı olmak maksadıyla çektim. Başka bir sorunuz olursa bilemediğiniz, çözemediğiniz yardımcı olmaya çalışırız yine ilerleyen zamanlarda. Daha iyi bu konuları bilen arkadaşlar vardır. Tabii o arkadaşlar yorumlar falan da yazmışlar ama bir de video çekseler daha iyi bildiklerini, nasıl yapıldıklarını herkes de izlemiş olur, görmüş ve öğrenmiş olur. Bizim gibi yarım yamalak bilenler de ancak bu kadar yapabiliyor. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Dediğim gibi daha bilmediğiniz problemler olursa bu Asus anakartlarla veyahut da MSI anakartlarla yardımcı olmaya çalışırız. Teşekkürler.